Herkese selamlar arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda Azerbaycan'ı seven 14 ülkeyi derledim. Baktım ki siz bu tür videoları seviyorsunuz, beğeniyorsunuz, ben de neden olmasın dedim ve karşınızda Azerbaycan'ı seven 14 ülke. 14 numara Gürcistan, 13 numara Afganistan, 12 numara Kırım, 11 numara Kırgızistan, 10 numara Suudi Arabistan, 9 numara Belarus, 8 numara Özbekistan, 7 numara Ukrayna, 6 numara Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, 5 numara Kazakistan, 4 numara Türkmenistan, 3 numara İsrail, 2 numara Pakistan ve 1 numara Türkiye. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtip videoyu beğenip bir de arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bakın videolara çok emek harcanıyor. Emeklerimiz boşa gitmesin. Lütfen kanala abone olun. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.